Şimdi de e, Düden Şelalesi'ne geldik arkadaşlar. Yukarı Düden Şelalesi'ne. E, şurada bir mağara vardı. Oradan aşağı iniliyordu. Oradan aşağı inerken biraz video çekeceğim. Heyecanlı oluyor. E, daha önce Doruk bebekti. İçeri girememişti eşim. Şimdi girecek. O da orayı ilk defa görecek. Güzel videolar atacağım. Orada görüşürüz birazdan. Az önce bahsettiğim mağaraya giriyoruz arkadaşlar şimdi. Bu mağaradan aşağıya şelalenin olduğu kısma iniliyor. İlker daha önce bu mağaraya girmemişti. Doruk bebek arabasıyla geldiği için ben şimdi inerken size an beyan aktaracağım.
Bak kafanı çarpacağım, dikkat et. Vallahi alçak zemin diyor.
Çocukla da gezilir, maceralara devam ediyor.
Yok sen bana tutunma, kafayı vurma.
Ne macerası be, buraya herkes giriyor.
Arkadaşlar işte şelaleye inen mağara bu.
Arkan dönük ya, bakmak ister misin? Öyle mi? Tamam lan, ne nerede istiyorsan.
Aysun gel bak burası güzel.
Ben çıkıyorum. Burası daha iyi.
Gel. Şuradan ağır çekim yap. Aysun nasıl şey yapacağız? Buraya mı geç?
An itibariyle Düden Şelalesi'ndeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, burası üfül üfül esiyor. Oh, çok güzel. <laughs> Kurşunlu gibi sıcak değil. Gayet serin. Mağaradan indik, aşağı geldik. Gördüğünüz gibi doğa harikasını izliyoruz şu an.
Doruk. Çek beni dostum. Beni de çek.
Doruk ve babası acaba nereye bakıyordu? Nereye bakıyorsunuz? Bakalım nereye bakıyorlar?
Ördek. Bakalım bu ördek neyin nesi?
Aa, ördek. <laughs> Ördeğe bakıyorlarmış.
Dinozor sanırım.
<laughs> Dinozor mu? Abi görebilir miyim elini?
Tatlı.
Bunun adı neydi?
Kaktus meyvesi diyorlar.
Kaktüs meyvesi.
Hmm, değişikmiş.
Renk yemişi diyorlar arkadaş.
Ama benimki biraz tatlı. Seninkinden de açayım.
Alanya Antalya gezimizi bitirdik arkadaşlar. <laughs> Şimdi ya gülmeyin ya.